Herkese selamlar arkadaşlar. Sonsuzcraft'la gene karşınızdayız. Dördüncü bölüm. Arkamda minik torcuk. Ve bugün Spider-Man kostümü yapıyorum ve ilk web shooter'ı da yapacağım. Poyraz da şeyini yapacak. O da kostümünü yapacak. Yılbaşı süsleri de üstte kaldı. Bir gün orayı gösteririz. Girdim içeri ve ilk web shooter'ı niye yapmak istediğimi sorarsanız sizlere onun da özelliğini göstermek isterim. Bu modu bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir. Ondan dolayı onu da yapmak istedim.
Güzel olur aslında. Yap.
Bakalım malzemeler nerede? Cooper ne gerekiyordu? Cooper şey play lag girdi arkadaşlar. Cooper kim varmış, lazım olabilir. Cooper, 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 Cooper. Yok Cooper. Çantaya bakacağım. Evet, buradalarmış. Alayım şunu, alayım şunu. 30 tane şey yapmış Poyraz, kitaplık.
Evet.
Alayım. Lazım olur. Bayağı şey yapmış Poyraz. Madene gitti Poyraz. Video arkası. Ve bakıyorum. Heh, odunlar. Çubuk. 2 tane hammer yapacağım. Yaptım. Plate lazım. Şöyle. Şunu da şöyle koyduk mu? Bas. Redstone lazım. Var mı Poyraz?
Vardı sandıklarda.
Redstone. Aa, Poyraz büyücü şeyini mi bırakmış? Bana evet bırakmış. Vay be. Kaptan Amerika'yı, cübbeni.
Neyi bıraktım?
Gandalf Poyraz istifa.
Kaptan Amerika kostümü daha güçlü.
Beni de donduruyorsun ya. Hareket.
Bir de Gandalf Gandalf kostümümün de şeyi bitti.
Oo, bayağı redstone.
Canı.
Fark ettim onu. Bayağı kırmızı, siyah.
Tamir et diyor da tamir etmeyeceğim.
Ah be. Erken satış.
Daha iyi Gandalf'lı bir kostümü yapacağım ileride.
Ah. Oo.
Asanın usta olmasını bekliyor.
İp ip. Bir ip.
Aha.
Kemik var mı?
Yok. İp çıkmadı. Ayla. Aha ip. Nerede? Hemen şöyle şöyle yayımızı yaptık. Başka kırık taş lazım. Kırık taş. Gel gel gel. Olmadı, ısıtılmışları kıracağız. Evet, bulduk. Sırada yaptık. Poyraz neredesin? Yapıyorum. Bak. Bak.
Evet.
Bak. Mavi plate'ten şey gelmedi bana. Arkadaşlar envanterime gelmiş bakın. Diyor Spider-Man Mask kullanacaksın, şey kullanacaksın. Ve bana daha demin gelmedi. Poyraz'a verdim, ondan başarımı alınca ona geldi, ondan aldım. Bende hata oluşmuş.
Bende de aynısı Kaptan Amerika'da olmuştu.
Evet. Ve bakıyorum nerede? Şu normal Spider-Man şeyi orada mı? Bakın hatta göstereyim. Maskeyi ver, şeyi al diyor. Parayı veren düdüğü çalar. Burada mı? Evet burada. Tamam. Bakın hatta bunda maske falan istemiyor. Örümcek gözü ver.
Carttı curttu ver.
Spider Eye. Evet, örümcek gözü ver diyor. Bir tane. Bir tane diyor herhalde.
Dışarıda değişik bir yaratık var.
Ay işte ben bundan şeyleri düşürdüm bak. O şeyler, bu kanya denilen şeyler bundan düşüyor.
Ha, kunayı.
Aha. Mavi boyalar şurada olacaktı. Siren Ay işte Minotaur arkadaşlar. İlk bak Minotaur arkadaşlar, ilk bölümde demiştik ya. Ondan dövüyorum.
Nerede? Ha tamam.
Bayağı güçsüzmüş bu.
Bayağı kostümsüz dalda gücünü görürsün sen onun.
Yo, tek attım neredeyse.
Şey olarak güçsüz.
Aa. Kas gücünde bayağı güçlü ama yavaş. Ve kemik topluyorum.
Ben de şu an kostümümü tamamlamak üzereyim.
Ben de mavi boya topluyorum.
Mavi boya. 11 tane. Bizde lapis yok mu ya? Gene.
Yok.
Böyle mavi boya toplamaktan canım sıkıldı. Ancient One'a geldim. Bunu arkadaşlar biraz güçlendikten sonra misal Hulk oluruz. Hulk vs şey yaparız. Bir güzel bir gönderme olur. Hala boyalar top 22 tane 23 tane yeter herhalde.
Evet.
Şimdi kırmızı lazım. Köyde pancarlar olmuştur büyük ihtimalle. Pancarlardan alırım. Pancarlar kırmızı boya veriyordu ilk bölümde gösterdiğim gibi arkadaşlar.
Çok iyi. İşini kolaylaştıracak.
Evet. Ve olmuş bazıları. Ekelim geri. Ek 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 ek. Şuradakiler de olmuş.
Neredesin?
Köyde geliyorum.
Tamam, geliyorum ben de.
Nereye?
Al.
Ne? Ben evdeyim.
Tamam, kırmızı boya veriyor.
Aa sen yapmışsın.
Yaptım. Ondan artanları verdim.
Vay. Yapmışsın. Güzel.
Bakalım.
Ve hangisiydi benimki? Bu. Poyraz buraya dizmiş cübbelerini.
Evet.
Ve iki tane örümcek gözü istiyormuş.
Olabilir.
Hemen burada varmış. Kırmızı boya. Acıktım. Ekmeği yiyorum. Ve yaptım. Şuraya koydum. Şuraya koydum. Şuraya koydum. Biraz mavi yapacağım. Hammer lazım. Çünkü biraz az plate'im var. İki tane yapamıyorum. Yaptım. 16 tane gene yarı yarıya. Deri bitmiş bu sefer. Şuraya deriler. Derileri ne yaptın Poyraz?
Son sandıkta ama önce bir yatalım çünkü çevrede evin çevresinde çok fazla creeper spamlanıyor.
Biz de kurulduğumuz her bölgede creeper var.
Yaratıklar var. Gidip bir avlayacaksın mı?
Creeper varmış. Okey.
Bakıyoruz. Hala yok.
Aa, şeyde Lama Gör geldi.
Ney? Lama
Yarısı yılan yarısı şey.
Medusa.
Merlin'de vardı ya.
Ha, hatırladım.
Enerjisini emiyor. Yılan kadın.
Aha. Tipini hatırlayamadım. Arkadaşlar sağ üstte koyarım.
Yılan ya.
Merlin'de güzel bir diziydi.
Evet.
2002 yapımından söz ediyoruz galiba.
2008
2008'de mi çıktı o?
çıktı. Netflix'e özel dizi.
Evet. Netflix özel mi o? Arkadaşlar baksanıza.
Netflix'te yayınlandı sadece.
Saçım da baya güzel oldu. Hatta şu layer'larım da harika duruyor. Bakalım Spider-Man sıvımız olmuş mu? Olmamış. Niye? Su yok.
Ha.
Su aldım.
Yan taraftan alıverirsin.
Alırım da. Ah.
Tamam, ben su işini hallettim.
Üretiyor gördüğünüz gibi. Slime, normal slime, tin nugget, string, sugar ve cobweb. Bunlar olacak. Bakın kazmamda da zaten şey var. İpeksi Poyraz'ın bölümünde bastım. Şimdi orası tam olmadan aynen.
Direkt şeyini koy fırlatıcını.
Biraz daha su koyabilecek mi?
Evet.
Diğerine de lazım. Ya da aktarım.
İki taneler mi?
Evet. İlk bölümde ikincisini yapmıştım. Pull web. Bu Poyraz'ı çekmeme yarayacak. Yani
Şuradaki şeyi öldürsene, Creeper'ı.
böyle çekiyorum. Arkamdan geliyor. Ardından sallanma ağım. Şöyle. Şöyle.
Arkandan geliyor diye vuramıyorum onu.
Sen vur. Aha. Kim geldi? Vur. Hayır. Hayır. Firar. Firar.
Evdeyim, su koyuyorum ben.
Tamam. Ha.
Bir kova yetiyor bu arada.
Geç. Geç. Ne güzel. Benim de bir yarım kalbim kaldı. Tek dayakta gideceğim.
Eve gel.
Ve yeni kostümümüzü yapalım arkadaşlar. Kolay göründüğünü biliyorum. Kolay çünkü. Çıkardım. İnşallah, inşallah full istemiyordur. Full istiyor. Ben bunları nasıl tamir edeceğim?
Fabriklerle galiba.
Ne için full kostüm mü?
Evet.
Fabriklerde dene.
Deri mi istiyor? Hayır.
Demir dene. Ant-Man için demir istiyordu.
Fabriklerle de tamir olmuyor. Burada da göstermiyor. Arkadaşlar ben bir gidip yapıyorum.
Kostümünü versene.
Arkadaşlar yaptım. Şöyle benimki şurada, Poyraz donduruyor. Dondurmazsa iyi olacaktı. Hemen diğerini koyacağım. Zıplayamıyorum.
Hayda donuksun.
Bakın arkadaşlar şurada. Bakalım. Kırmızı şey plate, ay ismi ne bunun?
Kırmızı Reinforce.
Reformer. Bir tane bundan. Cobweb. Makineden alacağım. Yaratıklardan çanta düştü burada.
Yine mi?
Altın var. Evet yine. Ve azıcık Cobweb'i alıyorum.
Ben de gidiyorum yaratık avlamaya.
Şurada.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
Won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding.
Ve yaptım. Şunu çıkardım.
Kostümü mü yaptın?
Evet. Bu o kadar da güzel durmasa da gene şık. Bakın şöyle kanadım var.
Süzülebiliyor.
Evet. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Ve Y.
Şey kanatı bırak.
Evet. Şöyle. Hoba.
Dursan hangi kostümü?
Şey.
Adon'la gelen mi?
Hayır. Modun kendisinin yaptı ama
Parfurumu yapsana.
gene hasar verdin. Video evet.
Tamir ederiz onu. O kolay. En kolayı o.
Çok uzun oldu. Tamir edeceğiz artık arkadaşlar. Bunu da bir yere koyarım artık. Çünkü çok yer kalabalığı yapıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.